Sana benden geriye kor kızıl akşamları, şimşek çakan bir göğü yaz yağmuru bıraktım. Sana demli bir vakit, yalnızlık ilhamları, dipsiz kuyuya çöken ay gururu bıraktım. Üç boyutlu zamandan sana sınırsız öykü, Yunus'un eşiğinden sana bitmeyen ülkü, Yıllara yara basan sana çobandan türkü, Gönül bahçelerinde çöl huzuru bıraktım. Sana mühürlü şafak, sancılı bir tan yeri, Sana ziyası sönük gün, güneşi serseri, Sana sabahı buhran, ruh donduran zemheri, İklimlerin göğsüne aşk mağruru bıraktım. Sana seven bir gönül bıraktım, anlamadın. Sana senden de yakın ıraktım, anlamadın. Sana methiye dizen çıraktım, anlamadın. Hitabemde son nokta, son uğuru bıraktım. Sana rahatsız eden haramiler devrini, sana duvarı delen bir akrebin zehrini, sana hakir görülen evliyalar şehrini, sana hüzün toplayan tam taburu bıraktım. Sana deli bir rüzgar, boynunu bükmüş lale, sana bir kucak ekmek, yaşam denilen çile, sana dünya köşesi, sana sağlam bir kale, sana sağlam bir duruş, tek onuru bıraktım. Sana sağlam bir duruş, tek onuru bıraktım.